Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir aya başlıyor Şubat 2019. Bu videoda terazi, akrep ve yay burçlarının Şubat ayına kısaca bir göz atacağız. Herkes canlı yayın ne zaman diye soruyor. Şubat ayında belli bir, yani her hafta değil ama iki haftada bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Daha önceden, birkaç gün önceden canlı yayın gününü ve saatini kanalda bildireceğim. Bilginiz olsun. Evet, terazilerle başlamak istiyorum. Özellikle de tabii yükselen terazi burçlarıyla başlamak istiyorum Şubat ayına. Evet, Şubat 2019 terazi burçları, yükselen terazi burçları. 1 Şubat'ta aşk ve ilişkilerde sürpriz gelişmeler sizi bekliyor olacak sevgili teraziler. 2-3 Şubat'ta aile ve ikili ilişkilerde zorbalıklar, yaptırımcı tutumlar, kaza ve yaralanmalara açık günler. Aman ha, dikkat etmekte fayda var. Aslında bu bütün burçlar, herkes için geçerli bir gökyüzü durumu. Zorbalıklar, yaptırımcı tutumlar ve kazalara çok açık günler yaşayacağız maalesef 2-3 Şubat'ta, hatta 4 Şubat'ta da bunun etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. Evet, 4 Şubat'ta sevgili teraziler ikili ilişkilerde güzel sürpriz gelişmeler yaşayacaklar. 5 Şubat'ta Kova yeni ayı sizin aşk evinizde gerçekleşecek sevgili teraziler. Duyguların yoğun olduğu bu günlerde yeni ilişkilere adım atmakta tedirginlik yaşayabilirsiniz ama yaşamamanızı, korkmamanızı tavsiye ederim. 6-7 Şubat'ta aşkta yaşanan hareketlilik aile ve işi gerebilir. O yüzden biraz dengeyi kurmakta fayda var. 8 Şubat'ta iş yerinde insanların sizi yaralamasına lütfen izin vermeyin. 9-10 Şubat'ta ikili ilişkilerde bir anda kendinizi çok cesur hissedebilir ve öyle davranabilir ve bu da size çok güzel artılar yazabilir sevgili teraziler. 11-12 Şubat'ta enerjinizin yükseldiği, bütün işlerinizi bitirmenize yardımcı olacak ve ailenizle şimdi enerjiniz çok yüksek olacak. Bütün bu enerji de sizin bütün işlerinizi bitirmenize yardımcı olacak ve işler bittikten sonra da bu 11-12 Şubat'ta ailenize çok güzel zamanlar ayırabileceksiniz. 13-14 Şubat'ta dışarıda çevrenizdeki insanlarla geçirilecek zaman biraz canınızı sıkabilir. Olaylar gereğinden fazla büyütülebilir maalesef bugünlerde. 15 Şubat'ta her şeyi özellikle de güzellikle çözecek ve kendinizi bayağı mutlu hissedeceksiniz.
16-17 Şubat'ta aşkta güzel ve işte güzel gelişmeler. Hem aşkta hem işte güzel gelişmeler yüzünüzü bayağı güldürecek. 18 Şubat'ta sosyalleşmek ve hayalleri paylaşmak için harika bir gün sizin için. 19 Şubat'taki Başak Dolunay'ı sosyal çevrenizde gerçekleşecek. Çevreden gitmesi gerekenlerin gitmesine lütfen izin verin. Çünkü yeni dostluklar, yeni insanlar, yeni çevreler kapınızda olacak. 20-21 Şubat'ta sağlık açısından sıkıntılı günler sizin için maalesef. 22 Şubat'ta aile sorunları bütün işlerinize yansıyacakmış gibi duruyor. 23-24 Şubat'ta ikili ilişkiler gergin olsa da para ve aşkla şans sizden yana olacak. Yeni fırsatlar kapıda, bu arada lütfen bazı fırsatların içeri girmesine izin verin. 25 Şubat'ta iş ve para hayatınızdaki mükemmelliyet maalesef aile hayatınıza yansımayacak. 26 Şubat'ta geçmiş iş tecrübeleriniz iş yerinde çok ama çok işinize yarayacakmış gibi duruyor. 27-28 Şubat'ta ikili ilişkileriniz yüzünden aile ile gerginlik yaşarken siz aşk hayalleriyle dolu olacaksınız sevgili teraziler. Evet, sizin için bayağı aşk açısı yüksek bir ay sevgili teraziler. Umarım gayet neşeli, eğlenceli bir ay geçirirsiniz. Evet sevgili akrepler, özellikle de yükselen akrep burcu arkadaşlar, Şubat 2019'da neler yaşayacaklar? Ve sevgili akrepler, 1 Şubat'ta ani gelişen iş fırsatları bayağı bir yüzünüzü güldürecekmiş gibi duruyor. 2-3 Şubat'ta trafikte zorbalıklar, yaptırımcı tutumlar, kaza ve yaralanmalara açık günler. O yüzden lütfen dikkat edin. Yani siz değil, her hepimizin dikkat etmesi gereken günler. Çünkü 4 Şubat'ta da etkileri yansıyor. 4 Şubat'ta iş ve para ile ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız ve bu konuda gerçekten yüzünüz gülecek. Biliyorsunuz sevgili akrepler, Jüpiter para evinizden geçecek 2019'da ve bu konuda gerçekten çok şanslı olacaksınız. Evet, 5 Şubat'ta Kova yeni ayı sizin aile hane evinizde gerçekleşecek. Evle ilgili güzel girişimler için iyi zamanlar. Eğer varsa böyle planlarınız bugünlerde başlayabilirsiniz. 6-7 Şubat'ta ailedeki güzel gelişmeler sizi de çok mutlu edecek. 8 Şubat'ta iş yerinde uzak şehirlerle ilgili gerginlikler yaşayabilirsiniz. Birazcık dikkatli olmanızda fayda var. 9-10 Şubat'ta işi unutup aşka dalabilirsiniz bu hafta sonu ya da eğlenceye dalabilirsiniz. Tadını çıkarın diyorum.
11-12 Şubat'ta işte gerginlik yaşasanız da para konusunda oldukça şanslı günler olacak sizin için. 13-14 Şubat'ta eş, aşk yüzünden aile ile gergin konuşmalara da hazırlıklı olun. 15 Şubat'ta ortak gelirler canınızı sıksa da siz kendinizi oldukça mutlu hissedeceksiniz. 16-17 Şubat'ta varsa seyahat planlarınız maalesef askıya almak zorunda kalacaksınız. Neden derseniz sorun iş ve para olacak. 18 Şubat'ta işin yarattığı gerginliği aile ve arkadaşlarla atlatacak gibi duruyorsunuz. 19 Şubat'taki Başak Dolunayı sizin kariyer evinizde gerçekleşecek. Bu konuda sonlandırmanız gereken işlere odaklanmanızı tavsiye ederim. Yeni işler kapıda, korkmayın. Parayla ilgili şansınız bu sene bütün bir yıl devam edecek. 20-21 Şubat'ta iş ve para yoğunluğu ailedeki gerginliğe sebep olabilir. 22 Şubat'ta aşk yüzünden sosyal çevrenizdeki kişilerin sizi yaralamasına izin vermeyin lütfen. 23-24 Şubat'ta aile ilişkileri düzelirken iş yerindeki belirsizlikler canınızı sıkacak. 25 Şubat aşk tecrübelerinizle çevrenizdeki insanlara yardım edeceğiniz bir gün olacak. Yaşanan olaylar ben bunu çok iyi biliyorum dedirtecek çünkü size. 26 Şubat'ta sürpriz bir iş size iyi para kazandıracak, aman ha bu fırsatı kaçırmayın. 27-28 Şubat'ta çalışmak ve kazanmak için harika günler sevgili akrepler. Lütfen bütün şansınızı sonuna kadar kullanın derim. Evet sevgili yaylar, özellikle de yükselen yay burcu arkadaşlar. Şubat 2019. Evet 1 Şubat'ta sevgili yaylar, ailedeki güzel gelişmeler de sizi çok mutlu edecek. 2-3 Şubat'ta evde ya da ev yolunda zorbalıklar, yaptırımcı tutumlar, kaza ve yaralanmalara açık günler. Lütfen çok dikkat edin. Bu hepimiz için geçerli. Yalnızca sizin için değil. Gökyüzünde oldukça gergin açılar mevcut. 4 Şubat'ta aşk hayatınızda sürpriz bir gelişme yaşayabilirsiniz sevgili yaylar ya da bir bebek haberi alabilirsiniz. 5 Şubat'ta Kova yeni ayı sizin kişisel kazanç evinizde gerçekleşecek. Fırsatları bol bu yeni ayda adım atmaktan sakın çekinmeyin, sakın korkmayın, olur mu sevgili yaylar? 6-7 Şubat'ta geçmişten gelen aile sorunları her ne kadar canınızı sıksa da paradaki güzel gelişmeler yüzünüzü güldürecekmiş gibi duruyor. 8 Şubat'ta çevrenin desteğiyle aile sorunlarını çözüm üreteceksiniz. 9-10 Şubat'ta aile ile zaman geçirmek, ailenin sorunlarını çözmek aynı zamanda sizi de çok mutlu edecek.
11-12 Şubat'ta size ve enerjinize iyi gelecek yeni bir aşk kapıda olabilir. Yalnız yaylar için söylüyorum bunu. Hani ciddi ilişki istiyorsanız işte şimdi tam zamanı sizin için sevgili yaylar. 13-14 Şubat'ta çalışma hayatınızdaki gerginliklere çevrenizin sözleri de eklenecek maalesef. 15 Şubat'ta ikili ilişkilere dikkat. Sorunlar büyüyerek, büyütülerek gelecek önünüze maalesef. Ama şöyle düşünün, sizin enerjiniz oldukça yüksek olacağı için bunları çözememek gibi bir durumunuz söz konusu olmayacakmış gibi görünüyor. 16-17 Şubat'ta herkesin ve her şeyin size ters olduğunu düşüneceksiniz. Bu geçici bir durum. Birkaç günlük bir enerji düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Çok da takılmamanızı tavsiye ederim. 18 Şubat'ta aşk hayatınızdaki gerginliği iş fırsatlarınızla aşabileceksiniz. Merak etmeyin, dengeyi kuracaksınız. 19 Şubat'taki Başak Dolunayı sizin uzak kültürler, seyahatler, yollar evinizde gerçekleşecek. Bu konularda bitmesi gerekenleri lütfen bitirin. Çünkü yeni fırsatlar kapıda <laughs> geliyor. O yüzden lütfen tedirginlik yaşamayın bu konuda. 20-21 Şubat'ta iş ve para fırsatları yüzünüzü güldürürken çevrenizdeki insanların sözleri sizi yaralayabilir. 22 Şubat'ta iş aile ikilisi arasında oldukça gergin bir gün, lütfen dengeyi kurmaya çalışın. 23-24 Şubat'ta iş ve para konuşmayın mümkünse. Hafta sonu gezin, tozun, eğlenin, bir şeyler yapın. Çünkü iş ve para konuşursanız işler çığırından çıkacakmış gibi duruyor. 25 Şubat'ta ortak gelirlerdeki kaybınızı iş tecrübelerinizle önlemek sizin için hiç de zor olmayacak. O yüzden çok kafanıza takmayın bu konuyu. 26 Şubat'ta tecrübelerinizi kullanmaya devam edip iletişimsel çevrenizdeki insanlara yardımlarda bulunacaksınız. 27-28 Şubat'ta çevrenizdeki kişiler sizi sözleriyle çok yoracak ve yaralayacaklar. Lütfen o hafta sonu mümkün mertebe çok az iletişim kurmaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum sevgili yaylar. Evet, bu videoda terazi, akrep ve yay burcu arkadaşların Şubat, özellikle yükselen terazi, yay, akrep ve yay burcu arkadaşların Şubat 2019'una kısaca bir göz attık arkadaşlar. Sağlıklı, huzurlu, <laughs> güzel bir ay olsun. Kazançları ve fırsatları da bol olsun lütfen. Hepimiz için güzel bir ay geçirin.